Rabbimizin nazar ettiği en kıymetli yerdir. Ancak bazı kalpler vardır ki artık kararmıştır. Ne zikri duyar, ne nasihat işler. Bugün sizlerle kalbi kararmış birinin 5 halini konuşacağız. Belki de bu hallerden biri bizde varsa hemen tevbe etmek için bir fırsat olur. Gelin birlikte tefekkür edelim. Bir insan günah işlediğinde içinde bir pişmanlık duymuyorsa, ne olacak canım, herkes yapıyor diyorsa, bu kalpte bir problem var demektir. Kalbi kararan kişi haramı normalleştirir, günahı sıradan görür. Oysa mümin günah işlediğinde bile tıpkı üstüne dağ düşecekmiş gibi korkar. Kalbi kararmış kimseye ne söylersen söyle, duvar gibidir. Ne ayet işler, ne hadis. Bana karışmayın der, gururla reddeder. Halbuki Allah dostları bir tek nasihatte bile kalplerinin titrediğini söyler. Çünkü diri kalp hakikate açıktır. Zikir meclislerinden uzak duran, Kur'an dinlemek istemeyen, namazdan sıkılan biri, kalbinde karanlıklar geziniyor olabilir. Zira nurdan rahatsız olan bir kalp, karanlığı seçmiş demektir. Oysa Allah buyurur, kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Kalbi kararan kişi sadece dünya için yaşar. Sabah akşam parayı, makamı, şöhreti düşünür. Ahiret onun gündeminde bile yoktur. Oysa dünya bir gölge gibidir. Ardından koşarsan kaçar, Allah için terk edersen peşinden gelir. Bir kimse Allah dostlarından rahatsız oluyorsa, o kalpte ciddi bir perde vardır. Çünkü nurla karanlık bir arada duramaz. Salihlerin bulunduğu yer kalbi aydınlatır ama kararmış kalp o meclislerde huzur değil, rahatsızlık hisseder. Kalbin kararması bir anda olmaz. Günahlarla, gafletle, nefsin oyunlarıyla yavaş yavaş olur. Ama Rabbimizin rahmeti sonsuzdur. Kim tövbe ederse Allah onun günahlarını sevaba çevirir buyurur. Gelin, bugün kalbimizi kontrol edelim. İçinde ne taşıyor? Nur mu, karanlık mı? Zikirle, tövbeyle, salihlerle birlikte olarak karanlıkları silelim inşallah. Allah kalbimizi kendisine yönelen, yumuşak ve diri kullarından eylesin. Amin.